Selamünaleyküm arkadaşlar. Hiperbolik fonksiyonlar için kullanmamız gereken komutlar bunlar. Giriş alanına hiperbolik sin anlamında sin h yazdığınızda hemen altta çıkıyor zaten. İfadeyi de yazdık ve enter'a bastığımızda da grafiğini çiziyor. Tersleri için ikişer alternatifimiz var. A sin h veya arc sin h, ikisi de aynı anlama geliyor. Anti hiperbolik sinüs veya da arc sinüs h, hiperbolik sinüs fonksiyonu. Bakalım A sin h enter veya da arc sin h enter diyelim. Şunu gizliyorum. Evet, G ve H fonksiyonlarının üst üste durduğunu görüyoruz. Yani aynı anlama gelen gösterimler. Faydalı olmuş mudur bilemeyeceğim. Lise ve ilköğretim seviyesinde bunları kullanmıyoruz. Belki akademik düzeyde ihtiyacı olan arkadaşların işine yarar. Ya da giriş alanında karşınıza çıktığında en azından ne anlama geldiğini bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.